Nüfus sınırları belli bir bölgede yaşamakta olan insan sayısına denir. Nüfusu etkileyen faktörleri iki gruba ayırmak mümkündür. Doğal faktörler olarak tanımlanan grupta yer şekilleri, iklim ve toprak gibi özelliklerden bahsedilirken beşeri faktörlerde ise tarım, yeraltı kaynakları, turizm, ulaşım gibi başlıkları incelemek mümkündür. Nüfus politikası ülke yönetiminde bir söz sahibi olan siyasal iktidarın yönettiği ülkenin nüfusunun niteliği ve niceliği ile nüfus artış azalışına ilişkin yürürlüğe koyduğu her türlü uygulamalardır. Nüfus neye göre artar ve ülkemiz nüfusla ilişkisi ne durumdadır gibi sorulara cevap bulabileceğimiz bu videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bil İstedim Editör ekibi olarak kanalımızda işlememizi istediğiniz konuları yorumlardan bizlere bildirebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Nüfus hayatımızda çok sık kullanılan ve çok sık karşılaştığımız bir sözcük. Hem sosyal yaşamda hem de gündelik yaşantımızda kullanılan nüfus kelimesi çok uzun yıllardır dilimizde olan bir kelimedir. Nüfus bir ülkede, bir bölgede, bir evde yaşayan kişilerin oluşturduğu toplam sayı yani popülasyon anlamına gelir. Nüfus kelimesinin T D K'ya göre bir diğer sözcük anlamı ise kişi ve ortak özellik gösteren kimselerin bütünü. Nüfus kelimesi dilimizde en çok kullanılan sözcükler arasında yer alır. Nüfus genellikle ülkenin nüfus sayımını yapmak için kullanılan bir terimdir. Nüfus belirli bir coğrafi alanda yaşayan insan sayısını ifade eder. Bu tanım bir ülke, şehir, kasaba veya herhangi bir yerleşim biriminin sınırları içindeki insanların toplamını kapsar. Nüfus bilgisi demografik çalışmaların temelini oluşturur. Bir toplumun yaş yapısı, cinsiyet dağılımı, nüfus artış hızı gibi önemli özellikleri hakkında bilgi verir. Nüfus verileri planlama, politika oluşturma ve kaynakların dağıtımı gibi birçok alanda kullanılır. Nüfus kavramı dünya, kıta, ülke, bölge, idari ünite veya bir yerleşme gibi sınırları kesin olarak belirlenmiş bir alanda belli bir zaman diliminde yaşayan insanların toplam sayısını ifade eder. Nüfus her an değişen dinamik bir olaydır. Bir yandan doğumlar, diğer taraftan ölümler gerçekleşmekte, göçler yaşanmakta ve insanların nitelikleri zamanla değişmekte. Hepsinden önemlisi nüfusun miktarı ve niteliklerinin dağılışında değişiklikler söz konusu olmaktadır. Nüfusu her biri kendi bakış açısı ve yöntemiyle inceleyen birçok bilim vardır. Bunların başında demografi, sosyoloji, ekonomi, planlama, tarih, tıp gelmektedir. Yunanca demos, halk, nüfus ve grafia yazmak, çizmek kelimelerinden türetilmiş olan demografi, nüfusun miktar ve yapısı ile bunlardan meydana gelen değişiklikleri konu almaktadır.
Demografi öngörüye dayanan bir bilimdir. Bir ülkenin nüfusunun nicelik ve niteliğiyle ilgili veriler nüfus sayımları yoluyla elde edilir. Böylece nüfusun miktarı, artış oranı, yaş durumu, cinsiyet, çalışan nüfusun sektörlere dağılımı, kır ve şehir nüfusu, eğitim durumu, nüfus hareketleri ve benzeri veriler kullanılarak ülkede planlamalar yapılabilir. Nüfus ve nüfusun özellikleri ekonomik büyümeyi ve kalkınmayı etkilemektedir. Sayısal büyüklük. Nüfusun en temel özelliği bir alandaki insan sayısını göstermesidir. Bu sayı bölgeye göre değişiklik gösterir ve zaman içinde doğal artış, göç gibi faktörlerle değişir. Nüfus yoğunluğu belirli bir alan içinde yaşayan insan sayısının yoğunluğunu ifade eder. Bu genellikle kilometre kare başına düşen insan sayısı olarak hesaplanır. Nüfusun coğrafi alana göre dağılımı insanların bir bölgede nasıl yerleştiğini gösterir. Dağlık, kırsal veya şehirsel alanlar nüfus dağılımını etkileyebilir. Nüfus yapısı bir nüfusun yaş, cinsiyet, meslek gibi çeşitli özelliklerini ifade eder. Nüfus piramitleri bu yapıyı göstermek için sıkça kullanılır. Bir nüfusun büyüme hızı belirli bir zaman diliminde nüfusun nasıl değiştiğini gösterir. Doğum oranları, ölüm oranları ve göç gibi faktörlerdir. Nüfus bir bölgenin ekonomik, sosyal ve politik yapısını önemli ölçüde etkiler. Nüfusun büyüklüğü ve yapısı, ekonomik gelişimi, çalışma çağındaki insanların sayısı bir ülkenin iş gücü ve ekonomik potansiyelini etkiler. Sosyal hizmetler, eğitim, sağlık hizmetleri ve sosyal güvenlik gibi hizmetlerin planlanması nüfusun yaş ve cinsiyet yapısına göre şekillenir. Yollar, okullar, hastaneler ve diğer altyapı projeleri nüfusun büyüklüğüne ve dağılımına göre tasarlanır. Politika ve yönetim nüfus verileri seçim bölgelerinin belirlenmesinden vergilendirme politikalarına kadar birçok alanda karar verme süreçlerini etkiler. Nüfus çalışmaları demografi biliminin bir parçasıdır ve nüfusun özelliklerini, dağılımını ve değişimini inceleyerek gelecekteki eğilimleri tahmin etmeye ve politika yapıcılarına rehberlik etmeye yardımcı olur. Bu nedenle nüfus verileri planlama ve politika geliştirme süreçlerinde hayati önem taşır. Nüfus belirli bir zamanda ve sınırları belirli bir alanda yaşayan insan sayısı. Ülkelerin yönetimi bakımından gerek üretim, gerek askeri güç için gerekli olan insan sayısı ancak nüfus sayımlarıyla tespit edilebilmektedir. Nüfusun miktarı kadar nüfusun özellikleri de ülke yönetimi bakımından önem taşımakta. Bu nedenle nüfus sayımlarında nüfusun cinsiyet, yaş, eğitim, çalıştığı iş kolu ve yaşadığı yer belirlenmektedir. Nüfusun niteliklerini oluşturan bu özellikler sayesinde ülkeler daha sağlıklı kalkınma ve ekonomik politikaları uygulayabilmektedirler. İnsanlık tarihinin ilk dönemlerinden itibaren nüfus her zaman önem taşımıştır. Bir topluluk ya da ülkede kaç kişinin yaşadığı, bu insanların yaşları ve cinsiyetleri gibi özellikler yönetim açısından gerekli bilgilerdir. Bu nedenle belirli dönemlerde ihtiyaç doğrultusunda nüfus sayımları yapılmıştır. Nüfus sayımları de facto ve de jure olmak üzere iki yöntemle yapılır.
De facto yönetiminde nüfus sayımının yapıldığı gün insanlar hangi yerleşim biriminde bulunuyorsa oranın nüfusu olarak kayda geçmektedir. De jure yönetiminde ise insanlar ikamet ettikleri yerin nüfusu olarak kabul edilmektedir. Bir ülkenin kalkınmasında alınan kararların amaçlanan hedefe ulaşabilmesi için ülke kaynaklarının iyi bilinmesi gerekir. Bu kaynaklardan en önemlisi de insandır. Ülkenin diğer kaynaklarının doğru kullanılmasında ve kalkınma önceliklerinin belirlenmesinde nüfusun niteliklerinin de bilinmesi gereklidir. Ülke kaynaklarını doğru ve planlı olarak kullanıldığı zaman daha hızlı kalkınır ve gelişir. Tarih boyunca çeşitli amaçlarla birçok nüfus sayımı yapılmıştır. yirminci yüzyıl öncesi sayımlarda daha çok askeri sayısı ve vergi yükümlülüğünü belirlemek esas alınırken günümüzde ise sıradaki niteliklerin ortaya çıkarılması amaçlanmıştır. Nüfus sayımının amaçları nüfus miktarı, nüfusun ülkeye dağılışı, yaş gruplarına göre nüfus miktarı, kır, kent nüfusu, kadın erkek nüfusu, eğitim durumu, nüfusun sektörel yapısı ve nüfus hareketleri ve benzeri özellikler belirlenir. İnsanlar çok eski zamanlardan beri nüfus sayımı yapma girişiminde bulunmuşlardır. Bunlardan tarihi milattan önce bin dört binlere rastladığı tahmin edilen Çin ve Babil'de yapılan sayımlardan günümüze ulaşan kayıt yoktur. Orta Doğu'da elde edilen kil tabletler milattan önce iki bin beş yüz ile bin altı yüz arasındaki dönemde Mezopotamya'daki şehir devletler ya da küçük krallıklardan bazılarına ait bilgiler vermektedir. İlki milattan önce dört yüz otuz beş yılında yapıldığı varsayılan ve sonra savaş zamanları hariç her beş yılda bir tekrarlandığı sanılan Roma sayımları hariç tutulursa modern sayımlar Fransız ve İngilizlerin sömürgelerinde yaptıkları sayımlarla başlamıştır. İlk periyodik sayımlar ise günümüzde nüfusla ilgili en doğru bilgilerin toplanmasında önde gelen İskandinav ülkelerinde İsveç'te bin yedi yüz kırk sekizde, Danimarka'da bin yedi yüz altmış dokuzda yapılmaya başlanmıştır. Döneminin en büyük gücü olan Osmanlı Devleti'nde ilke genel nüfus sayımı ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz ila bin sekiz yüz otuz bir yılları arasında yapıldı. Anadolu ve Rumeli'yi kapsayan bu çalışmada vergi ve askerlik yükümlülükleri tespit edilmeye çalışıldığı için yalnızca erkekler sayılmıştır. Şimdi ülkemizdeki nüfus sayımlarının tarihine bakalım. Osmanlı İmparatorluğu döneminde istatistik çalışmaları başlangıçta devlete belirli hizmetler yapmakla yükümlü memur ve sipahilere bırakılan gelir kaynaklarının nicelik ve değişmelerini saptamak amacıyla otuz ila kırk yıl gibi aralıklarla nüfus ve toprak sayımları yapılması şeklinde düşünülmüştür. İmparatorluk yeni kurulduğunda nüfusla birlikte tarım ve arazi konularında bilgi toplamaya özel önem verilmiş, bin üç yüz yirmi altı ila bin üç yüz altmış ve bin üç yüz altmış ila bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında toprak ve nüfus sayımları yapılmıştır. Daha sonra Padişah Kanuni Sultan Süleyman genel bir nüfus sayımı yaptırmaya çalışarak bunun her yüz yılda bir tekrar edilmesini kanunnameye yazdırmıştır. Tarihçiler bu dönem içinde bin beş yüz altmış altı ila bin beş yüz yetmiş dört yıllarında genel nüfus ve arazi sayımı, bin altı yüz sekiz yılında ise tekrar bir nüfus sayımı yapıldığını yazmaktadır. Kemankeş Kara Mustafa Paşa sadrazamlığı sırasında nüfus sayımının ülke için önemini belirtmiş ve sayımın otuz yılda bir yapılmasını karar altına aldırtmıştır.
Ancak savaş nedeniyle bu süreye gereğince uyulmadığı gibi sayım girişimleri sonuçlandırılamamıştır. Merkeziyet sistemine dayalı olarak merkezde her nezarette, taşrada ise il ve ilçelerde istatistik büroları açılmış ve bunların çalışmalarını takip ve kontrol içinde ayrı bir merkezi organ kurulmuştur. Başarıyla sonuçlandırılan ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılmıştır. Sayımın esas amacı askerlik yapılabilecek halkın sayısı ve yeni vergi kaynaklarının saptanması olan bu sayımda Rumeli ve Anadolu'da bulunan tüm İslam ve Hristiyan erkek nüfusu kapsanmıştır. bin sekiz yüz otuz bir yılından sonra bin sekiz yüz kırk dört yılında kadın nüfusu da kapsayan bir sayım daha yapılmış, bin sekiz yüz elli dörtte ise yeni bir nüfus sayımına daha girişilmişse de sonuçlandırılması değişen ülke sınırlarına göre mümkün olmamıştır. Türkiye'de genel nüfus sayımı ilk kez bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. İkinci kez ise bin dokuz yüz otuz beşte yapılmış ve bunu izleyen her beş yılda bir yapılmıştır. bin dokuz yüz doksan yılından sonra her yirmi yılda bir yapılması kararlaştırılmış, bin dokuz yüz doksan yedi yılında seçmen sayısını belirlemek amacıyla genel nüfus sayısı tespiti yapılmış, iki bin yılındaki sayımla sayımlara son verilmiştir. iki bin yedi yılından sonra sayım sistemi değişmiş, adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre geçilerek her yılın son günü nüfus tespiti yapılmaya başlanmıştır. Bu yöntemde kişilerin nüfus bilgileri yerleşim yerlerine göre bilgisayar destekli veri tabanında tutulur, doğum, ölüm ve nüfus hareketleri gibi nüfus bilgilerindeki değişim güncellenerek nüfus tespiti yapılır. Türkiye'de ikamet eden nüfus bir önceki yıla göre bir milyon altmış beş bin dokuz yüz on bir kişi artarak seksen dört milyon altı yüz seksen bin iki yüz yetmiş üç kişiye ulaştı. Erkek nüfus kırk iki milyon dört yüz yirmi sekiz bin yüz bir olurken kadın nüfus ise kırk iki milyon iki yüz elli iki bin yüz yetmiş iki oldu. Toplam nüfusun yüzde elli birini erkekler, yüzde kırk dokuz virgül dokuzunu ise kadınlar oluşturdu. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre Türkiye'de ikamet eden yabancı nüfus bir önceki yıla göre dört yüz elli sekiz bin altı yüz yirmi altı kişi artarak bir milyon yedi yüz doksan iki bin altı yüz altı oldu. Bu nüfusun yüzde kırk dokuz virgül yedisini erkekler, yüzde elli virgül üçünü kadınlar oluşturdu. İstanbul'un nüfusu bir önceki yıla göre üç yüz yetmiş sekiz bin dört yüz kırk sekiz kişi artarak on beş milyon sekiz yüz kırk bin altı yüz dokuz oldu. Türkiye nüfusunun yüzde on sekiz virgül yetmiş birini ikamet ettiği İstanbul'u beş milyon yedi yüz kırk yedi bin üç yüz yirmi beş ile Ankara, dört milyon dört yüz yirmi beş bin yedi yüz seksen dokuz ile İzmir, üç milyon yüz kırk yedi bin sekiz yüz on sekiz ile Bursa ve iki milyon altı yüz on dokuz bin sekiz yüz otuz iki ile Antalya izledi. Kilometre kareye düşen kişi sayısı Türkiye genelinde iki bin yirmi yılına göre bir kişi artarak yüz on kişiye yükseldi. İstanbul kilometre kareye düşen üç bin kırk dokuz kişiyle nüfus yoğunluğu en yüksek olan il oldu. İstanbul'dan sonra beş yüz altmış üç kişiyle Kocaeli, üç yüz altmış sekiz kişiyle İzmir nüfus yoğunluğu en yüksek olan iller oldu.
Diğer yandan nüfus yoğunluğu en az olan il ise bir önceki yılda olduğu gibi kilometre kareye düşen on bir kişiyle Tunceli oldu. En kalabalık bölge olan Marmara bölgesinin yüzde elli dokuz virgül otuzunu oluşturan İstanbul, aynı zamanda ülke nüfusunun yüzde on sekiz virgül otuzunu oluşturuyor. Diğer tüm coğrafi bölgelerden daha fazla nüfusu bünyesinde barındırıyor. Ekonomik ve kültürel zenginliğiyle dünya çapında dikkat çeken şehir, bölgesel ve küresel çekim merkezi olmayı başarıyor. En kalabalık ikinci bölge olan İç Anadolu bölgesinin yüzde kırk iki virgül kırkını siyasi ve idari yapısıyla ön plana çıkan başkent Ankara oluşturuyor. Nüfus yoğunluğuyla üçüncü sırada bulunan Ege bölgesinin yüzde kırk virgül doksanını oluşturan İzmir, Türkiye ihracatında önemli bir rol oynuyor. Gelişmiş sanayisiyle ön plana çıkan İzmir, aynı zamanda yoğun turist alan iller arasında yer alıyor. Akdeniz bölgesinin yüzde yirmi dört virgül sekseni oluşturan Antalya, dünya çapında bilinen bir turizm destinasyonu olmakla beraber tarım sektöründe önemli bir yere sahip. Güneydoğu Anadolu bölgesinin en kalabalık ili olan Şanlıurfa, zengin kültürel mirası, benzersiz mutfağı ve Göbekli Tepe gibi dünya tarihini değiştiren arkeolojik buluntularıyla Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biridir. Aynı zamanda Türkiye'nin en yüksek doğurganlık ve çocuk oranına sahip il olmasıyla dikkat çekiyor. Şanlıurfa iki virgül iki milyon kişiyle bölgenin en kalabalık ili olurken il nüfusunun yüzde kırk dördü yani dokuz yüz seksen üç bini çocuklardan oluşuyor. Karadeniz bölgesinin yüzde on yedi virgül onunu oluşturan Samsun hem deniz hem karayoluyla ticaret merkezi olarak Türkiye'nin kuzey kapısı olarak adlandırılıyor. Hayvancılık ve tarım sektöründeki gücüyle öne çıkan Van, Doğu Anadolu bölgesinin yüzde on yedi virgül yirmisini oluşturuyor ve yaşanılan en eski şehirler listesinde yer alıyor. Nüfusun sayısal büyümesine nüfus artışı denir. Genel olarak insanlık tarihi boyunca dünya nüfusu artmıştır. Artış oranı başlangıçta yavaş iken son birkaç asırda katlanarak artmıştır. Başlangıçta insanlar toplayıcılıkla, balıkçılıkla, avcılıkla geçindikleri için geniş bir sahada küçük insan grupları ancak geçinebiliyordu. Daha sonra yerleşik hayata geçilmesiyle tarımla uğraşılmış, hayvanlar evcilleştirilmiş, dolayısıyla küçük sahalar bile büyük insan gruplarını beslemeye yeterli olmuştur. Ayrıca sanayi devrimiyle birlikte tıp alanında ilerlemeler, beslenme ve sağlık koşullarında düzelmeler olmuştur. Bu durum ölüm oranını düşürünce dünya nüfusundaki artış fazla olmuştur. Sanayi devriminden sonra dünya nüfusu yaklaşık yedi buçuk kat artarak sekiz yüz milyondan altı milyara ulaşmıştır. Genellikle sanayileşmiş ülkelerde nüfus artışı az, geri kalmış ülkelerde fazladır. Bir ülkede nüfus artış hızı ne kadar yüksek olursa kalkınma hızı o derece azalır. Nüfus artış hızının sorun haline gelmesi o ülke insanlarının temel ihtiyaçlarının karşılanamamasıyla ortaya çıkar. Nüfus artış hızının fazla olmasının sonuçları: İşsizlik artar, kalkınma hızı azalır, kişi başına düşen milli gelir azalır, tasarruflar azalır, tüketim artar, hayat şartları zorlaşır, iç ve dış göçler artar, ihracat azalır, nüfusa bağlı yatırımlar artar, belediye hizmetleri zorlaşır, konut sıkıntısı yaşanır, çevre kirliliği artar, gecekondulaşma artar, Tarım arazileri amaç dışı kullanılır. Nüfus artış hızının ve nüfus miktarının fazla olduğu ülkeler genç nüfus potansiyelini iyi değerlendirerek üretime yönlendirilebilirse bu ülkelerde üretim artar, vergi gelirleri artar, iş gücü ucuz olduğu için ihracatta rekabet kolaylaşır. Ülkemizde nüfusun yeri videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.